Evet. Face Hunter'da yine zaten deste çöplük bence de. Vallahi arkadaşlar Theo tabi eminim elbette iyi oynuyordur da yani bilmiyorum yani. Ben göremedim burada nasıl olacağını. Holy Nova idare eder. Soul Seal dursun. Yani şey dert arkadaşlar, bakın ben bu desteğiyle iyi oynasam, iyi skor alsam bile maçları çok uzun. Yani bundan nasıl bu Priest gelecek 1000 win'e yani?
Oo.
170 win bu desteğiyle nasıl olur? 10 yıl sürer.
Evet.
Ha. Benim derdim o. Arenada iyiydi. Arenada pıt pıt alıyordum winleri. Şimdi arenada ezdiler. Class çöp oldu. Şimdi o çok fena. Bak işte iki tane aldık, oturduk yerimize.
Oh, maşallah.
Oo. Akama geldi. Akama enteresan. 3 mana 3'e 4. Öldüğü zaman destemize temelli stealth'li yaratık veriyor. Açılmıyor hiç stealth'li. Vurunca da bozulmuyor.
Aha.
6, 5 mana 6'ya 5. Büyüyü bozduk. Yani arkadaşlar 5'in katlarında tutmaya çalışıyorum. Yani arena bu kadar eziyet olmasaydı iyiydi. Okey. Şöyle yapalım. Denial atamasın. Heh. 2-3 poison'sını alsın, kullansın. Adamdan secret çalabilsek iyi olacak. Ele verip artı 2 mana. Güçlü bayağı. Ya bu evet arkadaşlar, bizim şimdi pairinglerimiz de biraz kötü bence. Şey önemli. Bu Highlander desteğine karşı falan iyi olabiliyor. Çalıyorsunuz adamı, fatigueleyebiliyorsun yani adamları. Öyle anlıyorum yani bu desteğiyle. Personal challenge değil işte, başka hero portresi veriyor ya. Ya oyunda böyle bir ödül var yani. Yani Mirror Priest matchup'ı çok eğlenceli değildir diye düşünüyorum gerçekten. Okey. Nasıl yapsak? Saldırırken 3 mana pahalıya dönüşebilir. Bir görelim mi? Zephrys'ini çaldık adamın. Okey. Zephrys iyi. Şimdi bizim Zephrys'imizin tabii çalışması için bayağı bir kart çekmemiz lazım ne yazık ki.
Oo.
Evet.
Duble olanları hiç çekmedik.
O evet.
Holy Nova hariç.
Disciple, Renew, Penance, Setek, Metek hepsini çekmemiz lazım.
Zephyrs çalışması hocam.
Çalışabilir mi? Uzun sürer bu maç ama belki belli de olmaz, haklı olabilirsin yani, evet. Okey. Face peki. Bu arada invoke'lu kart aldığımız için bizim Galakrond'umuz şu an invoke oldu. Bu da güzel. Vuralım mı? Vuralım. Bu arada Wretched Reclaimer'la destemize bir tane daha Akama koyabiliriz.
Evet, Mirror Priest fena. Yüksek dediğin ne kadar yüksek mesela? Demon Hunter'ın yakınına gelmez mi? İşte belli desteleri yenmek için yapılmış bir deste. Yani şöyle arkadaşlar, biraz ucuz yaratı olduğu için hadi yine yani normal Priest kadar kanser değil gibi gözüktü bana. Şimdi burada overdraw ettirilebiliriz. Yine elimizde kartlar sıkıştı. Bakalım ne olacak. Okey. Ha. Şimdi bu adamlar yalnız Dragon Queen Alexstrasza olabilir. Ona bir hazırlıklı olmak lazım. Oo, Zixor geldi adama. Çok fena. Peki. O şey 8 manaya 4 tane de ana. 6 manaya 6'ya 5'miş. Ne kötü lan bu kart. Şimdi bir dakika, bu adam bana ne yapabilir?
Hiçbir şey.
Şimdi arkadaşlar ben buna Apotheosis takıp vurabilirim sanki. Bu kart daha bari 5 olaymış lan manası. Bu da en kötüsü gerçekten Prime'ların ha. Şey yapmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Bunun önünü açayım. Vurayım adama pat pat.
Incredible. So many options.
Ya abi sen de Dragon Sword'dan Zixor buldun yani. Nedir? Perma Stealth. Priest'le oynamak kısmetmiş meğerse. Bu arada arkadaşlar şöyle yapabilirim. Soul Mirror oynarsam ben de Zixor alacağım. Kopyasını koyup vuruyor ya.
Soul Mirror'ımız var mı? Çektik sanki az önce. Evet, geldi.
Evet elinde. Adam bunu eline alıyor. Allah Allah. Ne yapıyorsun abi? Hayırdır? Peki Edwin mi oynayacak acaba? Fazla kart oynayınca bir artı 2 artı 2 alan bir Legendary var ya, eski hatırlar mısın? Her oyunun kart için artı 2 artı 2 alıyor. Onu yapacak herhalde. Anlamıyorum ben ne yaptım şu an. Ne kadar çok artı. Pek. Pek pek.
Tam bir mirror vakti şu an.
Abi ne yaptım be?
Coin boşa gitti. Oynayamadı. Ne?
Yok oynadı. Vay anasını.
O ne ya?
Bizim şey.
Mirror.
Bizim Prime'ımız o da. 6'ya 8 Lifesteal Taunt hedeflenemez koyuyor oyuna. Şimdi ne yapacağız? Bunu atalım.
What do the cards say?
Hay Allah.
Kopyaları koysak iyi olmaz. Kafaya vuramadık, o canını sıkıyor. Vursak bayağı iyiydi. Ama her tur 8 life'ımızı alacağız artık.
Incredible.
Bir üstüne bir mana.
Adam coin'i şunun için attı. Overdraw etmemek için. 10 kart vardı. Coin'i boşa attı bilerek.
Onun üstüne şu bir mana inmedi mi hocam?
Yok. Bir mana indi, en son coin'i attı. Reliquary of Souls. Bu kartı soruyorsun. Okay. Adamın Galakrond'u 2 oldu.
Hocam buna peki bir Out of Tesis atmak lazım tekrardan.
Çift life çalmıyor, yok.
Yok, yükselecek ya.
Bunu mu soruyorsun? Anladım.
Ona biraz daha bufflasak.
Ha, anladım. 10-10 vurup öldürmek için mi diyorsun?
Permanently stealth yani Rogue ona bir şey yapamaz.
Vallahi benim de aklıma gelmiyor şu an düşündükçe ama Zephrys'te belki bir şeyler çıkar.
Yani tabii Zephrys'i var.
O da yine bütün masayı öldüren falan bir şey lazım.
Evet.
Ha yok, Deadly Shot atar. Var ya. Şimdi şunu atsak mı? Bu buna vuracak. Bu ölüyor, bu ölüyor, bu ölüyor, bu ölüyor. Biz de bundan bir kopya alıyoruz.
Evet herkes.
Evet. Ya da ne yapabiliriz başka?
Ya anca Deathwing evet yani. Veya
Yok işte Deadly Shot atabiliyor. Random Minion Destroy'da.
İşte hocam Deathwing soru işareti geldi de.
Deathwing vermez zaten Zephrys, sanmıyorum. Bu arada bu bunu büyütüyor ha. Bu da kötü değil. İkimizde Reliquary Prime var şimdi ha.
Oh.
Evet. 9 atak olduk.
Oho.
Evet.
Kendi kendine buff.
İşte Zephrys bulursa öldürür. Zixor Prime çekti adam. Abi bunu da kaybedeyim ya. Ne kadar heveslisin be. Zixor çekti adam.
Aha.
Evet ama yaramıyor.
Ama bir kere ooo.
Dur bakalım.
Yani şunun kullanabileceğimizi gördük ama yine kullanamadık.
Yok, kullanamayız. Biz işimiz bu. Şimdi yalnız şöyle bir hareket var arkadaşlar. Dandik olmakla birlikte. Ben bunu bir daha apoteozislersem 11 vuruyorum. Tur gelince bir daha 11 koyup vurup yenebilirim.
Değişik bir lead.
Evet. Yani yapamıyorum bir şey. Umarım öldürmez beni ama Zephrys yok, Zephrys bulsa kaybedeceğiz oyunu tabii. Yani ne yap?
Yanına bir manalık inin hocam random'a karşı.
Yok, vurup öldürür.
Şu an kazanıyoruz. Özel bir şey çıkartamazsam.
Dragon Queen. Deathwing. Düzgün.
O yeterli değil. Taunt gelmezse yeneceğiz. Veya yaşam almazsa.
Bitti.
Abi böyle bir win yok.
Oha.
<laughs> Çift apoteozis. <laughs> Çift apoteozisli Akama ile dövdük adamı.